Evinizdeki küf kokusundan kurtulmak istiyorsanız öncelikli yapmanız gereken şey küf kokan odayı ya da dolabı çok iyi havalandırmak. Çok iyi havalandırdığınız dolabı sonra tavsiyem karbonatlı bir suyla silmeniz. Bütün o küf kokusunun yok olmasını sağlar karbonatlı suyla temizlemek ve dezenfekte eder. Ama karbonatlı suyla sildikten sonra kalan nemi bir şekilde almanız lazım ki tekrar bir küf kokusu söz konusu olmasın. Bunun için de fön makinesine ihtiyacınız var. Güzelce karbonatlı suyla sildiğiniz her yeri fön makinesiyle kurutun. Daha bitmedi. Başka tedbirlerimiz var bunun için. Ne yapabiliriz? Bir minik kabın içine kedi kumu koyabilirsiniz. Kedi kumu küf kokusunu ve rutubeti emer. Aynı işi tebeşir görür. Yine dolabınızın içine minik bir kesenin içinde e, tebeşir bulundurabilirsiniz. Rutubeti emdiği için küflenmeyi önler ve mangal kömürü de aynı vazifeyi görür. Minikçe etrafa bulaşmayacak bir torbanın içinde bulunduracağınız mangal, mangal kömürü küf kokusunu da alır, rutubetlenmeyi de engeller.